Yepyeni bir Antüreal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağız. Mega Şövalye ile attığımız son maçlar olacak bu. Çünkü hem Mega Şövalye metadan düştü, P K metaya girdi, hem de artık yeni sezon geliyor. Artık Mega Şövalye'nin de zamanla zaten oynanmadığını görmeye başlayacağız yüksek kupalarda özellikle. Şimdi direkt ilk rakibimizi bulalım. Videoya geçmeden arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın. on bin aboneye de artık yüz bin abone olacağız. Ondan sonra da yüz bin plaketini alacağız. Yani doğrudan on bin abone kasabilirsek benim için çok iyi olur. Abone olmayı unutmayalım. Bir prens bırakalım. Hızlanmayacak ama en azından ikinciyi vurdurmaz. İkinciyi vurdurma. Tamam. Bir de kraliyet hayaletiyle çıkalım. E, iskelet atacaktır bence böyle. İskelet atmadı. Normalde bu destede binici destesinde iskelet oluyordu da evet varmış zaten. Neyse, adam demek ki ezik bir oyuncu. Çünkü iskelet atacağı yerde sadece buz ruhunu attı. Gerçi dönmemiş de olabilir. Yani sekizinci kart da iskelet olabilir. Onu düşünmek lazım. Fişekçisi var mı acaba? O çok önemli. Ya oklarımız var ama anlık köprüden böyle binicinin arkasına bastığı zaman kaleye garanti bir tane vuruyor ya. O birazcık sıkıntı benim için. Okçular dönsün. Şöyle bir koç binicisi de atalım. Tamam. Bir tane vuracak. Ya bu orospu çocuğundan kurtuluş yok. Yani buna bir şey yapamayacağız. Tesla'ya bir tane hızlanıp vurması, şu kadar can götürüyor olması da ayrı bir şey. Şu Tesla'ya bence kaldırın oyundan ya. Artık eğlenmişsinizdir yeterince diye tahmin ediyorum. Aptal Supercell yönetimi. Şöyle bir prense çıkalım arkadan. Hmm. Bir de şövalye atacağım. Çarpma hızlı dönse daha iyi. Dön artık ya. Neyse artık çarpmalık bir şey yok. Şöyle bir oklar bırakayım. Prens hızlanırsın orada. Prens hızlansa da depreme atması bir tık çaresizlik ama. Daha ne atacaksın lan? Daha ne atacaksın? Allah aşkına. Eyvah mı? Güzel oynadığını düşünüyorsan yazık sana. İsme bak, bad boy, kötü çocuk. Amına koydum. Sınıyor, yani sınanıyor gibiyim ben ya vallahi. Bu siktir boktan isimler sadece bana mı denk gelir? Evet arkadaşlar, binici varken yapacak bir şey yok ya. Ama Bad Boy'a maç kaybedersem zaten hemen dislike butonlarını çökertin. Bad Boy'a maç kaybediyorsam şerefsizim demektir. Daha fazla bir şey demeyeceğim. Şu son derece ciddi konuşuyorum bu arada. Neyse çıkalım arkadan. Ezberledin değil mi onu? O amına kodumun ezberi bozulmaz artık. Tamam, şöyle bir bırakalım. Bir okçular atsak. Güzel. Bir çarpma da bıraksak. İskeletler atacak. Buz ruhu. Gene de kötü hasar verdik ya. Tamam, şöyle binici için bari hazırlık.
Yok abi. Adam acayip de noob yani. Zaten ona sinir oluyorum ha. Böyle noob noob oynayıp da bir şeyler yapmasına ben sinir oluyorum. İskeletler için şöyle bir hazırlık. Prens vur artık. Prens sen neden vurmuyorsun oğlum? Allah Allah. Amına kodumun kaskı salak tipi ya. Aptal da bir kaskı var böyle moral bozucu. Ya bu adam beni nasıl zorlar? Bad Boy değil mi bunun ismi? Ben mi yanlış okuyorum ya? Öl. Yok abi, Tesla gibi bir hayvanı geçemiyorum ki hayvanı. Hayvanı geçemiyorum. Deneyeceğim. Yapacak bir şey yok. Burada en azından biraz kötü oynadı. Gerçi adam her yerde kötü oynuyor da işte. Prens geç öne oğlum. Göster kendini, aferin. Sinirden diyorum geç diye. Geçmesi mantıksız da. Deneyeceğim. Yapacak bir şey yok. Gene bir tane vuracak. Bizimki tabi vurmayacak. O ayrı bir mesele zaten. Mega atla. Aferin lan. Hadi. Şükür be. Şükür. Amına koydum. Bir de bu salak bana emoji attı bir yerde. Lan yemin ediyorum kalbim titredi. Böyle bir salağa yenilsem ben bu gece uyuyamayabilirdim ya. Ya ismini kötü çocuk koyan birine yenildiğimizi düşünün arkadaşlar. Başımıza daha büyük nasıl bir felaket gelebilir? Tamam, bunun bir önemi yok zaten buradan ne çıktığını. Tamam, ikinci rakibimizi de bulduk. Mühendis Sebas geldi karşımıza. İngi- Türkçesi bu. Neden okuduk bilmiyorum öyle. Herhalde videoyu doldurmak için. Okçularla çıkalım. Evrim hızlı dönsün bir yandan. Yani o da destesini şu an döndürüyor. Zaten ilk ataklar dediğim gibi birbirinizi tarttığınız ataklardır. Hani ne yapabiliriz onu daha iyi kurarsın. Çarpmayı ikincide atalım. Neyse tamam. Gene de vurdu gerçi. Kızacak bir şey yok şu an. Koç binicisi iyi çalıştı. Bu destede zaten en böyle beklenmedik, az önce de anla, e, anlamışsınızdır. Genelde şey oluyor. Koç binicisi kartı oluyor. Kraliyet hayaletini harcamamak için erken attım arkadaşlar. Kalenin görmeyeceğini biliyordum ama yoksa kraliyet hayaletine prens bir tane vuracaktı. Şu an en azından gerçi hata çıksak da mezar taşı bayağı durumu değiştirdi. Keşke orada kraliyet hayaletini bıraksaydım, prens vursaydı da kalenin, kalenin enerjisi en azından orada işe yarardı. Okçularla çıkalım şöyle.
Hmm. Yani bu kart uzun zamandır kullanılmıyor pek. Bakalım nasıl çalıştıracağı önemli tabii de. Evrimli çarpma şöyle dönsün. Kaleyle beraber bir tane vuralım. Yani mezarlık mı? Balon dondurma da var böyle bir deste de o yüzden. Şöyle bir kraliyet hayaleti atalım. Başka bir şey atmayacağım. iki x'te daha güzel ataklar yapacağız çünkü. <clears throat> Tamam, güzel. Sadece bir prens atmamız yeterli. Atıcının en azından prensi ittirememesi güzel bir şey bu arada. Bundan bir koç binici bırakalım. Bir şey atmayalım ya. Gerçi neden atmayacağız? Atalım da. Eyvah eyvah, koç biniciyi salak etti orada. Tamam, evrimli okçularla şu an gerekirse bir savunma zaten kurarım. Hasar olarak fena değil. En azından öndeyiz. Çok bir fark yok ama. Biz de arkadan cehennem ejderhasıyla çıkalım. Kraliyet hayaletiyle bunu bazı yerlerde biraz darlayalım şöyle. Mesela şu an soldan prens bıraksa benim için iyi olur. Evet. Bir okçu bırakalım. Bir çarpma da bırakalım mı? Ne attığının orada fazla önemi yok açıkçası. Güzel. Prens orada iyi de çalışacak. İkinciyi de öldür yeter. Tamam. Çok güzelsin. Şimdi şuradan gene soldan oynayalım. Sağdan sürekli atıcı bırakıyor. Bu sefer bırakmaz. Or <clears throat> Kraliyet hayaletini görüp de neden acaba adam yerine koymadı? Ben onu çok merak ediyorum. Bir tık okçuları önden bıraktım bu sefer. Merak etmeyin. Prens her türlü gelecek zaten. Şöyle bir cehennem ejderhası bırakalım ama şuradan şey basacak. O üç x'lik bu sefer farklı yönden bastı. Ezberi bozuldu. Güzel. Orayı en azından iyi temizledim. Cehennem ejderham ölmezse süper. Tamam. Ben kurtaracağım seni, dur. Şöyle bir bırakalım. Tamam. Orada okçular iyi iş yapacaktır. Hmm. Atıcı atacağını biliyorum ama şansımı denemek de istiyorum. Güzel. Prens iyi çalıştı. Hadi prens vur bir tane. Tamam. Şöyle yapalım. Atacağım okçuları mecbur. Güzel kullandık okçuları bu arada. Tekrar bir atak. Gene koç bincisini atacağım. Mezar taşını şu an nasıl koyacağı çok önemli.
Tamam, aldık büyük ihtimalle. Koç binici ne oldu, ne oldu? Neden sıkışıyorsun gerizekalı? Adamı tebrik edelim, gayet iyi mücadele etti. Hıncımı atamıyorum ya. Orada atıcı zaten bir tane kart var değil mi? Atıcı öyle bir koç binicisi orada öyle bir kendini salak salak yapıyor ki ulan şey herhalde düşünüyor o anda. Ulan sağdan mı geçsem soldan mı geçsem? Ya geç bir yerden kaleye ulaş ya. Bu kadar basit halbuki. Neyse artık kaldığımız yerden üçüncü rakibimizi de bulalım. Dayan'la geldi karşımıza. Bu kesinlikle kadın ismi. Şöyle bir öpücük atıp bol şans diyelim. Evet. Evrimli okçular dediğim gibi çok işe yarıyor bence hala. Oklara tek yemesine rağmen çok güzel bir evrim. Şöyle hızlı dönsün. Arkadan bir çıkalım. Tamam, bir de keşin bir tık canı gitsin en azından. Evrimli çarpmamıza dönmüş olsun ayrıyeten. Kraliyet hayaletiyle arkadan çıkalım. Şu anlık keşişe köprüyü geçirmeme gibi bir düşüncem normalde yok ama gene de atmamızda fayda var. Hmm. Keşiş neyse ölen bir kart değil benim anladığım kadarıyla. Kraliyet hayaleti orada güzel iş yaptı. Koç binicisiyle çıkalım. Kalenin enerjisi bayağı gidecek orada. Hmm. Balıkçısı elinde şu an yok. Tamam, bir şey atmaya gerek yok. Şu an hasar olarak güzel. Okçuları normal şöyle kullanalım. Direkt önden atalım hatta. Adam bildiğiniz zaten klasik kraliyet devi destesini oynuyor. Ee, iyi oynarsak yenebileceğimiz bir eşleşme. Fena bir eşleşme değil. Şöyle bir daha çarpma göndereyim. Sadece amacım evrim dönsün. Boşluk büyüsüne biraz dikkat etmemiz lazım. Cehennem ejderhamızı doğrudan alırsa sonrasında sıkıntı olabilir. Ona dikkat ettiğimiz sürece pek bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Tamam, balıkçıyı köprüde keseceğiz. on iksir doldu. Şöyle arkadan bir prense çıkalım. Şu an nedense acayip odaklandım böyle. Rakibi bilmiyorum ciddiye mi aldım da. Hmm. Hiçbir şey atmayalım. Sadece cehennem ejderhası ile çıkalım. Onu büyücüyü koruyacağı zaten belli orada. Evet. Koruyabilecek mi? Yapma be. Bir mega şövalye önden bırakalım. Cehennem ejderhamı piç edecek yoksa. Tamam, evrimli okçular burada en azından Anka'yı alacak. Güzel. Yok, güzel değil. Adam adam için çok güzel oldu bu. Bir kraliyet devi atağına gelmesini beklerdim ben ama gelmedi. Şu an o arkadan bir hata hazırlanabilir. Bizse bir koç bincisiyle atağa çıkmalıyız. Özellik basacaksın mı? Hadi bir tane vurduk, çok güzel. Tamam, şöyle bir cehennem ejderhası artı mega şövalye ile çıkalım. Boşluk büyüsü atmasına fırsat tanımayalım. Evrimli çarpmaya güvenerek böyle bir hata çıktım. Evet. Güzel.
Tamam, şimdi bir prensle de savunma yapalım. Bundan sonraki hata savunmak çok önemli şu an. Çünkü iyi bir hata gelebilir. Arkadaki büyücüyü almak ilk öncelikli hedefim. Güzel. Tamam, şöyle yapalım. Ay kaçırma. Vurdum, çok güzel. Bir an ulan dedim çarpmayı çok kötü mü attık? Bu arada çarpmayı gerçekten kaçırmış olabilirim. Çok çünkü orada hızlı attım hani balıkçı atacağını bildiğim için ama balıkçıyı tuttu mu tutmadı mı bilmiyorum. Ama gene de zaten koç binici vurduğu için sıkıntı yok. Dayanmaya şöyle bir kalp atalım. Çok iyi oynadı. Son iki gündür videoları kısa tuttuğum için bayağı kötü yorumlar gördüm arkadaşlar. Bulabilirsem hatta ekrana koyarım ki çok rahat bulurum diye düşünüyorum. Yani herkes yemeğim yarıda kaldı. Video çok kısa, benimkinden daha kısa olmuş gibi şeyler yazmış. Biz adama bol şans dedik mi demedik mi? Bol şans diyelim biz de. İkinciye dersek toksik gibi gözüküyor. O yüzden dedik mi demedik mi önemli. Koç biniciyi atalım. Tamam, bir şey atmaya gerek yok. Tesla zaten artık hani bilmiyorum bunun önüne nasıl geçeceğiz. Herkes kullanıyor ki yeni sezonda Köstebeğe evrim gelecek. Çok da güçlü olacak. O yüzden Köstebek artı evrimli Tesla çok kullanılacak. Tesla'dan yorulduk açıkçası. Belki şöyle goblinler gibi bir şeylerle çekmeyi denerse bir ok. Yani gidip en olmayacak yere, gerçi olacak bir yerde. Ben okları attığım yöne doğru bakınca neyse açıklayamadım orayı. Çok kötü attı orada ya korumaları. Benim açımdan yani. Bir şeyi açıklamak ne kadar zor. Konuşsam neler anlatacağım da işte konuşamıyorum. Şöyle iskeletlerle çıkalım, evrimi dönsün. Daha okçuları biz hiç mi kullanmamışız ya? Abi işte bunu mesela evrimli okçularla alsam bile oradan siktir boktan bir iksir, iki iksir bir şeyler atıp atıp duracak. Anlatabiliyor muyum? Çok sıkıntı yani. Binici atmasını bekliyorum halbuki ama neyse atarsa koç binici. Tamam, şöyle bir okçular atalım. Bu binici atmaya hazırlığı, hazırlık olduğu belliydi. Bir tane vuracak fişekçi. Evet, bu kızıl kahpe vuruyor zaten ama kaleye gelmedi galiba. O yüzden kızacak bir şey de yok. Şöyle bir oklar. Lan şövalyeye niye vurduruyorsun adam? Çok güzel yakalamış olay. <laughs> İbneyi yakaladım şöyle. Neyse kötü bir emoji atmayalım, adam atmadı bize. Aslında çok saygılıyım da farkında mısınız? Hani böyle adam bana bir şey yapmadan adama karşılık vermiyorum. Gerçi bir şey yapmadan niye karşılık... Aman. Şimdi ilk kaleyi aldık. Bunu iyi devam ettirmemiz lazım. Bakalım ettirebileceğiz mi? Sol tarafı vermemeye odaklanacağım. Sağ tarafı almaya düşünürsem evrimli Tesla'yı sürekli döndürüp beni çok sinir eder ama bir an bıraktı mı dedim. Yok, neden bıraksın zaten, saçma olurdu. Şöyle bir okçular. Ama yapma böyle ibnelik ya. Şu vurduğun hasar yani olacak iş mi kardeşim? altı iksir olsun. Elektro ruhu da yok. Evrimli iskelet ne olur çalış. Ben sana çok güveniyorum ha. Oy evrimli iskelet işi.
Çok güzel evrimli iskelet ama aslanım benim, yapış. İşte bu. İşte. Ya evrimli iskelete dedim ya şu. Aferin, bravo diyelim. Adam kazandı galiba. Ben kendim kazandım zannediyordum ama o emoji attığına göre biz bravo diyelim. Tamam. Son elemanı çok feci yendik. İskeletleri çok iyi kilitledik. Bir de orada kasırga falan attı. Elektro ruh attı. Ona rağmen evrimli iskeletleri durduramadı. Böyle güzel bir son olmuştu ama bir maç daha ekleyeyim. Son iki gündür on dakika on bir dakika video atıyoruz. Tamam. Bir maç daha eklemese miydik ya? Neyse, bol şans diyelim şöyle. Rakiple sevgi bağlarımızı güçlendirelim. Evrimli iskelet dönsün arkadan. Tamam, bir kraliyet hayaleti biraz sağ tarafa doğru attı zaten. Güzel. Şimdi <clears throat> yani prensi eyvah gene ya felaket kulesi ya evrimli Tesla. Tesla bu. İbneyi ben tanırım, Tesla gibi. Bu ne? Allah'tan kork ya. Nedir bu böyle ama? Okçulara erken atacağım. Bir o, e, tahmin yapamazsa hızlıca öldüreceğiz inşallah. Hadi bakalım. Evet. Yoksa bir tane vurdurtmamız gerekiyor ya. Onu istemedim vurdurmak. Şimdi roket var. Uzatmalarda sürekli roket dönecek. Bir yandan e, fıçısı var. Fıçıyı hadi oklarla tutarız ama prensese ne atacağız bu sefer? Lanet eşleşme ya. Tamam, şöyle yapalım. <clears throat> Abi ne güzel tutuyorum ya. Evet. Şey yani fıçıyı. Eyvah. Tamam, şöyle bir deneyeceğim şansımı. Roket atmasın diye böyle oyn- Ya senin sen iflah olmaz bir pezevenksin Japon. Evet. Korumalar bunda yoktu değil mi o az önceki rakip? <clears throat> Ya amına. Evet. Japon direniyor tabi. <laughs> Prense bak. Yanlışlıkla mı vurdun lan? Kaleye gene vurdurtmak istemiyorum. Şöyle deneyelim. Çarpması falan bunun yok diye tahmin ediyorum. Ya evrimli iskelet atmak istemedim arkadaşlar orada. Çünkü evrimli iskelet gördünüz az önce bazı yerlerde gerçekten çok kurtarıcı oluyor. Prenses gibi bir karta atılacak kart değil diye düşündüm. Gene e, okları kullanmayacağım şimdilik. Zaten az hasar verdi. Bunu attığım an roketi gömüyor. Pezevenk ezberledi bu hamleyi. Bu çok kötü bir ezber. Şöyle çıkalım. Eyvah, bunu unuttum. Tamam, atalım. O nasıl tomruk lan, eyvah. Şöyle bir prens atalım. Evrimli iskeleti burada kullanacağım gibi. Tamam, evrimli iskeleti kullanalım. <clears throat> Güzel. Gene kaliteli bir savunma oldu bu. Ne olur atma roketi şerefsiz insan. Prens vur artık, prens vur vur. Sen vur bari. Tamam. Şükürler olsun Allah'ım. Prenses gelebilir diye tahmin et. Nerede prenses? Amına kodumun re- yavaş refleksli Japon'u seni. <sighs> Sabır.
Bir okçular bırakıyorum. Tamam. Bir de şöyle prens buraya roketi atsa çok güzel olur aslında. Savunmayı bir daha yapamaz ama. Şöyle deneyeyim şansımı. Gene roket atacak abi. Ezber bozulur mu amına kodumun ezberi baksana. Tamam, fıçıyı okları atmamama güvenerek atacak bu sefer. Tamam, şöyle okları çıkarttım elimden. Bu sefer Mega Şövalye'yi de elimden çıkartacağım. Tamam. Ne olur kullan şu roketi be adam. Bir eyvah eyvah. Mega Şövalye. Neyse. Şöyle bir atalım şunu da. Hasar olarak öndeyiz ama bunu ne kadar daha koruyacağım onu bilmiyorum işte. O sıkıntı gibi biraz. Şöyle tekrar atalım. Tamam, şöyle bir Mega Şövalye bırakacağım oraya. Güzel. Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu. Gel. Tamam, bunun eline vermiş olabilirim. Döndürme roketi. Okçular yapma. Ne daha ne atacaksın? Beni de sıç oraya istiyorsan. Daha ne atacaksın ya? Yok abi. Nasibimizde yok ya. Bir an fıçı attı zannettim. Lanet olsun. Tamam, şöyle gidelim. Bir oklar. Hadi vur artık. Neyse bozma, boş ver. Yemin ettin zaten artık. O yemin bozmaz. Şöyle bir seri oynamak lazım orayı. Hızlı attığım için okları tutturamadım. Bir şöyle okçular. Roket oraya her an atabilir. Şu, kendimizi bir garantiye almak lazım. Vuracaksın mı? Ananın. Tamam, artık roket döndüremez herhalde buradan. Oh şükürler olsun. Amına kodumun Japon'la yenileceğim zannettim ya. Vallahi sesim soluğum gitti orada, fark ettiniz mi? Abi koç binicisini gördüğü an roketi basıyor. Ulan Mega Şövalye ile gideyim diyorum. elli tane kart sıçıyor oraya. Neyse güzel oynadı gene de hani şu eşleşmeye bir bakayım ya. Abi bir de Tesla'sı felaket kulesi yok ha. Hani e, adam gene hani roketle falan tutabiliyor, savunabiliyor ama bizim bunu çok daha fazla hızlı bastırmamız gerekiyordu. Öyle bir baskıyı kurdu ki ipne. Japon da olsa böylesini tebrik edeceksin aslında. Neyse. Evet arkadaşlar, desteği kopyalamanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü Pekka, e, evrimli Tesla ve Köstebek desteleri artık tamamen meta'ya girecek. Zaten şu an bile metada. Yani bundan sonra işe yaramaz. Mega Şövalye'nin kullanım oranı gittikçe azalacak zaten. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğen atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.